Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan solo queue bir dereceli maç giriyorum. <clears throat> Umarım keyifli bir video olur. Güzel bir maç olur. Şimdi koridorumuz top lane arkadaşlar. Şöyle bir support'tan sıra alabilir miyiz acaba? Pick sırası. First pick. İlk seçim bizde. Bir Darius oynayasım var aslında, biliyor musunuz? Top geçebilir miyim diyor arkadaş. Bilmiyorum ki, hiç orman oynayasım yok kanka, biliyor musun ya? Kusura bakma. Şimdi arkadaşlar benim bu klavyeye ben alışamadım daha. Hatta hiç alışamayacağım gibi duruyor. Şu an klavye size normal gelebilir ama <clears throat> ben yanlış yazıyorum klavyeyle. Atıyorum mesela boşluk tuşuna ya da harf silme tuşuna falan bastığım oluyor. O biraz neyden kaynaklı? Klavye parmağımın hizasına göre gelmiyor. Biraz harflerin boyutu ince kalıyor, ondan dolayı. Ben bundan önce Redmi Note 11 Pro kullanıyordum. Gayet güzeldi klavyesi. Bir de onun klavyesi böyle şey değildi, tam ekran değildi. Ben onu ayarlamıştım. Şöyle küçük, sadece sağ baş parmağımla yazabiliyordum. <clears throat> Öyle ayarlamıştım. Android'lerin hepsini de ayarlayabiliyorum da zaten. Bunlar galiba iPhone'da ayarlanmıyor. Hiç ayarlamaya da çalışmadım. O yüzden çok bir şey yok ama şöyle bir baktığım zaman Veigar ve Leona varken Darius pek olmaz. Master da aldı. Agalar benim buraya Jinx Soraka var. Buraya Volibear gider. Set bilmiyorum. Ama ben Voli alacağım. Şimdi Darius'u gösterdik ama. Yani Jace aldı.
Yabanın gücünü hisset.
Kanka Jace buff yemiş. Biraz sıkıntı veriyor bize lane'de.
<clears throat> Şimdi Volibear'ı oynarım böyle durumlarda. Volibear benim, nasıl söyleyeyim, böyle hem oyun, yani oyunda oynadığım sıra sevdiğim bir şampiyon. Anladınız mı? Ya onun haricinde bir saniye şuradan, o neymiş? Hortlak girelim mi? Full tank olalım ya. Ne diyordum? <clears throat> Volibear benim oynadığım sıra sevdiğim bir şampiyondur. Yani oynadığım sırada da çok sevmem. Ama yine de şey yaparım yani oynadığım için. Anladınız? Neden sevmiyorum? Yani Volibear'ı çok öyle aman aman bir sevmeme durumum yok da. Ne hikayesel olarak ve oyun konusunda ben çok fazla sevmem Voli'yi. Hani bilmiyorum neden ama Volibear, Mordekaiser, Garen tarzı şampiyonları, özellikle Garen sevmem ya. Bana hitap etmiyor. Ha, oynama konusuna gelirsek <clears throat> Volibear'ı şöyle sevmediğim şampiyonlardan oynama durumunda Volibear'ı seçerim. Neden? Çünkü Voli'de W yeteneğini çok seviyorum. Yani şampiyonu sevmesem de W'sünü seviyorum. Yalana gerek yok. Ve bana hitap eden şampiyonlar aslında arkadaşlar, can çalan şampiyonları ben severim. Şimdi mesela <clears throat> az buçuk, çok olmasa da bir PC LoL geçmişim de var. Hani çok değil tabii ki de. Ama dediğim gibi ayda yılda oynardım. Kendime ait bilgisayarım da vardı. Kendime ait bilgisayarım da olduğu için bir nadiren LoL oynardım. Benim şimdi neden bunu dedim? Benim sevdiğim şampiyonlar can çalan şampiyonlar dediğim gibi. Genellikle Darkin şampiyonları can çalıyor zaten. Darkin şampiyonların yanı sıra Vlad, Swain ya da Briar tarzı şampiyonlar, Warwick. Onlar da can çalan bir şampiyon. Onları da severim. Yani kısacası can çalan şampiyonları severim ben. Jace bir gitti. XP'yi kaybetmedi de farmı kaybetti. <clears throat> Şu WildRift'te çok şampiyon geliyor. Birçok şampiyon. Hala da gelmeye devam ediyor. Bard geldi en son. Kostümle birlikte geldi. Şimdi Vel'Koz ve biri daha gelecekti sanırım. Kimdi o şampiyon? Vel'Koz geliyordu bir tane de. Kanka bu bizi dürtüyor ama bak. Speed aldım sadece dostum. Aa, zorlama. Kanka slow atmasaydı o farmlara yetişirdim. Ne diyordum? Vel'Koz geldi. Şimdi ha, Vel'Koz Bard tarzı şampiyonları yanlış hedef aldık ama yine de aldık onu. Varkoz Balt tarzı Bard tarzı şampiyonları getirene kadar böyle Briar, Sylas herkes çok istiyor. O tarz şampiyonlar getirilse yani gerçekten daha güzel olacak. Yani özellikle de Briar dediğim gibi. Briar da çok sevdiğim bir şampiyon. Hani PC LoL'de çok oynayamadım. Çok fazla. Ama seviyorum. <clears throat> Normalde ben ormanı sevmem arkadaşlar. Ormanı neden sevmem? Şöyle şimdi atıyorum mesela bir maç orman oynadım değil mi? Abi ikinci maç da oynarım ama üçüncü maç hiç oynama şeyim kalmaz, hevesim kalmaz. Yani üçüncü maç oynamak istemem ben ormanı. Neden? Çünkü ormanda sıkılıyorum ya. Çünkü ben koridorda oynamaya alışmışım. Ondan dolayı Aatrox ormanda daha güçlü. Koridor şeyine göre. Bile bile EM'e gitti lan. Manam bitti ama bu arada. Seni darlarım ki ben. Aldırmam sana bunları. Geri çık. Aa ne? <clears throat> Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Daha yeni ki diğer el biliyorsunuz yeniden kurma verdi. Rakip ormancı AFK kalmış ve bize orman attı. O kadar konuşmamızı duydu galiba Riot. Çok teşekkür ederim dostum. Gerçekten Hızır gibi <laughs> yetiştin. Aga dediğim gibi tekrar diyeyim, ormanı oynamak pek bana göre değil ya. Mainlerim, oynamasına oynarım. Yani orman deneyimim var. Mesela Aatrox dediğim çarda benim 2018 yani Rework 7 yıldan beri main'im olan bir şampiyon. Ormanda daha güçlü <clears throat> arkadaşlar. Neden? One shot atma şeyi var. Saldırı gücü ya da çatışmada hayatta kalma rünleri falan giriliyor. Çıktığı itemlerden falan dolayı saldırı hızı falan filan derken ormandaki Aatrox daha güçlü. Ormanda oynanan koridordakine göre.
Ama dediğim gibi ne kadar ormanda güçlü olursa olsun ben koridorda oynamayı tercih ederim. Niye? Bu tamamen pozisyondan kaynaklı ya. Mesela anladınız mı? Ha eğer Kayn de sadece ormanda oynanan değil de koridorda da oynanan bir şampiyon olsa ki oynayan var. Kayn'i de oynardım sürekli olarak. <clears throat> Ama dediğim gibi Yone solo mudur acaba? Bu arada Yone'ye yeni Vahşi Batılı kostümü gelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kostüm, muazzam. Akşam gece gelmiş. Direkt aldım abi. Anında. Çünkü Yone'ye gelen kostümler gerçekten değer. Çok güzel kostümler. Şimdi kırılganlar. Bayağı kırılgan oldular. Darius alıp hepsine bir 5 stack yapıp ultiyi koymak istiyorum. Ama oyun late'e kalacak gibi duruyor. Yani çok yetişemem ama bilmiyorum ki ya. Yani şimdi karşımda da Yone var. Eritiyor. Ya ben direkt Darius çekeyim ya.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Yine buraya Voli alırım. Voli'yi rakip aldı. Şimdi rünümüzü göstereyim. Darius'a hayatta kalma rünü giriyorum. Son ikinci rün olarak da Gaddar rünü giriyorum. Bu normal sardılar. Allah'ım sen bana yardım et. <laughs> Konuşmayı unuttum oğlum. Normal saldırıları, yani auto atak dediğimiz olay, düz vuruşları güçlendiriyor gibi bir şey. Biliyorsunuz Darius'ta da düz vuruş önemli. Neden önemli? Çünkü her yeteneğe kanama yükü bırakıyor. Evet, karşımızda Yone var. Şimdi önceden kesiyordum. Yone karşımda duramıyordu, imkansız yani. Ama Yone buff yedikten sonra Darius'un karşısında durabiliyor. Olayımız şu. Yani benim görüşüme göre Yone birinci Q'sünde aynı Yasuo gibi işte. Fiziksel hasar verip ikinci Q'sünde yük biriktiriyor ya, stun atma. Ya anladınız da onu şey yapamıyorum ben işte. Ne desem, Yasuo'nunkine hortum diyoruz da Yone'ninkine de işte bir şey bulamadım.
Wild Rift'e hoş geldin.
Neyse. Can itemi alıyorum Yone'ye karşı. Kontrol totemi alayım şuradan da bir tane. Şöyle anlatarak gideyim.
Minyonlar harekete geçti.
İkinci vuruşu da onu tetiklediği, yük bıraktığı için o stun'ı yemememiz lazım Yone'nin. Onu yersek o anda takastan düşeriz. Zaten şimdi görürsünüz, çok erken girmişsiniz.
Ne açmışsın? Q açmışsın ama sende şey yok. Oraya totem attı bu arada, ben biraz geç açacağım totemi. Şunu kestikten sonra ekstradan gold. Ultimiz açılana kadar bak bu. Gördünüz mü bak. Yöne kullan. Biraz safe kalacağız abi. Haddimizi bileceğiz. Çünkü ilk takasta Yone'de tutuştur var. Ignite var. Biliyorsunuz. Darius da Q'suyla can çalan bir şampiyon olduğu için tutuştur o onları engelliyor. Artı ya şimdi E'imle çekeceğim de onu atmasını lan oğlum hayır hayır. Aga çok yanlış oynadım burayı ya. Feci yanlış oynadım burayı. Minyonda kaldı şey. Panikledim. Bayağı panikledim hem de dur. Bak bu yanlış oynamamız böyle sorunlar çıkartabiliyor. Şimdi tutuşturu yok bunun. Şimdi kanka. Evet. Burası gerçekten kritik hamle. Eğer orada Yone'nin Q'sunun bekleme süresi olmasaydı, bu arada bunları da kaybetmesek iyiydi de. Kanka orada Yone'nin Q'sunun bekleme süresi olmasaydı bu arada bu almıştı burayı. Ama dediğim gibi W'sundaki kalkan bitti ve bizim pasifimiz öldü. <clears throat> Şimdi buradan 10 yetenek hızı vereni alacağım. Yetenek hızı her zaman için önemlidir. Yone'ni almış. Çok geç gideceğim koridora, farkındayım. Ama yapacak bir şey yok dostum. Şu an yaptığım çok... Yetişir miyim lan? Ghost atarım minyonlar için ama voli gelirse bu sefer. Yone geliyor, dikkat. Dikkat et Swain kardeşim. Yüce Noxus generali. Şimdi direkt bu item almam lazım. Lütfen beni bozma, beni bozma, beni bozma. Güzel. Çünkü Yone'nin aldığı item fiziksel sömürü teri. İlk item direkt mahvolmuş çıkıyor. Zaten gidiyor mahvolmuş da eritiyor bayağı. O yüzden bu celladın çağrısı biraz ağır yara etkisi. Yone koridoru hızlı pushlayıp çekiliyor abi. Şuradaki çalıya. Kanka gel artık senin hard takasa girebilirim, gel. Sen de Gel. Şimdi buna şey atarsak, dive atarsak o bize ulti atar. Keser. O yüzden kule yardımıyla keser tabii ki. O yüzden onun bilincinde olmamız lazım. Yani 5 stack kanama yükünü yaptıktan sonra adam kaçarsa Kha'Zix gel bro. Güzel, güzel kanka, baya güzel. Arkada Voli var bu arada. Voli'yi gördüm sanki şurada bir yerde. Neyse koridoru hızlı pushlayıp kuleden plate alabilir miyim? Oğlum ben niye bu kadar minyon kaçırıyorum? Aşırı fazla kaçıyor. Aynen. Gel seninle girerim, sorun yok. Ama sen... Kanka çok yanlış oynadım ya. Direkt geldin bodoslama girdin oğlum, manyak mısın? Ne yapıyorsun? Voli. Darius'un kanka ben yani hani. Böyle Allah Allah. Keseriz. Kanka. Ultiyi bile bile attım aslında biliyor musunuz? Kanama yükü gelsin diye ama bayağı hatalı oynadılar biliyor musunuz? Aşırı, özellikle Voli'nin yaptığı bak Kha'Zix. Kha'Zix gerçekten iyi. Güzel. Hakkını veriyor oyunun. Şimdi bak. Kanka siz ne yapıyorsunuz? Gayet güzel de yaptığınız şey. Fokus atarsa bana bence de geri çıkalım. Şu an bayağı öne geçtik arkadaşlar. Bu öne geçmemiz gerçekten çok güzel bir şey. Hem Yone'yi hem Voli'yi çok düşürdük. Tabi tamamen kendi ellerinden kaynaklanan şeyle oldu bu. Yani öyle hatalar yapmasa düşmeyeceklerdi. Voli'nin ve şeyin yaptığı o çok güzel. Hocam hem flash'ını aldık hem kill'ini aldık. Swain'in de <laughs> şeylerine çöktük. Aşağıda fight varmış. Özür dilerim, haritayı görmedim. Kanka oyun bitti diyebilir miyiz? <laughs> Benim ulti kullanma gerçekten Şunu keselim. Gerçekten çok güzel oldu bu ya bu oyun. İnşallah böyle devam eder ve kazanırız. Bu aralar dereceli girmeye korkuyorum ya. Çünkü Riot bana maç falan kazandırıyor. Hiç ummadığım şeyler yani. Hiç beklemediğim şeyler.
Katletti.
<clears throat> Bu arada çarplar buff yemiş arkadaşlar. Smite. Kanka bence oynayacak mı? Şeyim mi? Aynen beni bekliyormuş. Tamam geldim, sorun yok. Bu arada orada yine panikledim. Orada bir hatamla kaçabilirdi o. Çeviremezdi ama kaçardı. Neden panikliyorum bilmiyorum abi. Galiba video olduğu için. Normalde o tür durumlarda direkt şey yaparım da videoda fail hareket yapacağım diye şey yapıyorum. Şuradan ağrı yaramızı bitirelim. Zaten bak önce direkt çizmeye dönmüş, görüyor musunuz? Şimdi abi bu Voli'nin ve Yone'nin oyuna geri dönmesi için yani söylemeyeceğim, böyle hatalar yaparlarsa dönemezler abi. Dostum gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Ben ulti atacaktım, sonra direkt flash Yone ama bizim ADC'miz de kill alsın tabi. Draven oynuyor. Alamamış ki. Bard almış. Kanka abi haritayı çok geç görüyorum be. Bir şeylere odaklandığım için. Direkt hiç şey yapmadan base atılmalık pozisyon varken direkt base'imi atıp itemlerimi çıkıyorum. Çünkü item üstünlüğü önemlidir. Buradan şöyle bir baktığım zaman aga ne alsam? Varus, Lux ve şey, aslında ben niye Ninja tabi almışım ki? Rakipteki herkes büyü hasarı vuruyor. Şu an 2 adet AP direnci, dur beni bekle. Sen alırsın ama bunu. Kanka onu aldın. Şu an 2 tane AP direnci çıkmamız farz duruma göre. Eğer çok zorlanırsak ki sanmıyorum. Direkt şeyde 3. item de çıkarız. Ha, hala çok zorlanıyoruz. Oynarız ama oğlum sen flash attı. Güzel. Bunu Kha'Zix'ten uzak tutmam lazım. Kha'Zix'i keser.
Ben neden böyle kullanıyorum bu ultiyi ya? <laughs> Oğlum Kha'Zix. Kanka riske girme bence. Kanzi riske girme dedim ben. Bak satıyoruz şu an, biz satıyoruz ha. Şuna vur bir tane. Bunun bir ultisine gideriz. Güzel. Bir an biz de sattık. Erkenden inhibitörleri falan açtık. Yani normalde... Hayır hayır hayır. Tutma beni. Tuttu be ya. Hocam kaçalım.
Büyülü grup üst koridorda çağrıldı.
Oradan bir totemi kıramam, ölürüm yoksa. Shutdown vermek istemiyorum şimdi boku bokuna. Hayır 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 hayır. Oynarız. Hiç sorun yok, oynarız. Sen gel bakayım. Kaçma kaçma. Şimdi hocam. Swain bir tuttur be kardeşim. Çok iyi. Çok iyi ya. Güzel güzel. Aga rakip hala akıllanmamış. Hala fight atıyorlar. Arkadaşlar çok özür dilerim. Mikrofonu kapatmışım elimle. Umarım çok uzun süre kapatmamışımdır. Böyle durumlarda bak şu an rakip takımla aramızda 47. Bak. Matematik, meşhur matematiğimi konuşarak <clears throat> yani çok fazla gold farkı var, tamam mı, aramızda, ama bu durumda hala rakip bizimle hard oynuyor. Biraz biz de bastırıyoruz tabi ama rakip geri çekilmiyor, anladınız mı? Geri çekilmesi lazım bu durumda. Zaten çok geridesiniz. Artı biz zaten iki tane TF kazanınca diğer TF'leri de kazanma şansımız artıyor. Pozisyon alıyoruz çünkü her türlü. Ha pozisyon alamazsak bile şimdi bizim Bard çok iyi iş görüyor. <clears throat> Hem Bard hem Swain. O yüzden kazanıyoruz her türlü TF'leri. Mikrofonu yine kapatmışım elimde. Şuradan görsem bir. Oğlum bitti lan maç. FF vermelerini davetiye göndermemiz lazım galiba. Kanka FF verin artık. Bak, vakit kaybı ya. Gerçekten. Dostum neden hala takasa girmeye geliyorsun? FF ver FF. Lütfen. Bak daha peşinden geliyorum Voli ya. Yapma be kardeşim. Abi. Oğlum. Benim ulti kullanmam şey olamaz yani. Gerçek olamaz. Neden?
Mükemmel.
Oğlum takasa girmeden duramıyor musunuz? Varus sen hep yetişiyor. Bunlar bu arada bile bile mi trollüyor acaba? Baksana şunlara. Keşke Aatrox alsaydım ya. Keşke. Nasıl puan alırdım biliyor musunuz? Neyse. Sağlık olsun. Darius'ta da puan kasalım. Bir büyü direnci daha alacağım. Doğanın kudreti alacağım. Şey de alabilirim bundan sonra. Alabilirim yok. Alacağım hatta direkt. Hayatta kalmam lazım. Ruh gömleği. Ruh gömleği de Darius, Aatrox, Voli gibi şampiyonlara alabilirsiniz. Karşıda AP damage çoksa. Neden ruh gömleği? Çünkü ruh gömleği hem büyü direnci hem de oynadığınız şampiyon Darius, Aatrox, Kayn, yani kırmızı Kayn, Voli tarzı şampiyonlarsa, can çalan şampiyonlarsa o zırh olan çalışıyor, savunma olan. Anladınız işte dedim ben yine. Kanki direkt bitireceğim ya. Zaten bitti ki oyun. Hani rakip FF vermeyerek kendi zamanlarını kaybettiler. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Tüm takımın eline sağlık. Bu arada benim ustalık seviyem 6 veya 7 olması lazım Darius'a. Umarım güzel bir video olmuştur. Sonuna kadar izlediyseniz işiniz gücünüz rast gelsin. Ne diyeceğim bilemedim birden ama teşekkür ederim. MVP'miz Swain. Güzel maçtı. Yani ben gayet eğlendim. <laughs> Tabii ki de eğlenirim ya. Kim olsa eğlenirim. Bilmiyorum yani rakip sanki bile bile oldu gibi. Ama neyse yani arada sırada böyle bize rakip atması bence güzel bir şey. Neyse. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım izlenecek bir seviyededir. Kendinize dikkat edin. Büyük ihtimalle bir sonraki videoyu solo queue ADC oynayarak yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar ADC'de Vayne'im, Samiram kalındır. Bilginiz olsun. Vayne oynamayı da çok severim bu arada. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.